Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Survivor'da karşı karşınızdayım. Bugün e, Survivor'da kendimize ev yapacağız. Şu an ilk defa sizlerle birlikte çekiyorum bu Survivor modunu. Hadi o zaman başlayalım. İlk olarak ağaç kırarak başlıyorum. Şöyle ilk bir ağaç kırıyorum. Bunları sonra tahtaya dönüştüreceğim. Balta falan yapacağım. Bayağı bir şey yapacağım. Şimdi bunu da kır. Tamam. Hayır. Altında bir tane daha varmış. Kır. Tamam. Ee, şimdi ben bunu altı, yirmi dört. Bunu buraya koy. Ah, nereye gitti? Heh, tamam. Tamam. Şunu şöyle tekrar. Ah. E, yok artık ama. Ay. Bir tane daha odun lazım ya. My, bu My Block Crazy arkadaşlar yenilenmiş. Artık ne olduysa. Evet. Bir tane daha koyduk. Heh, alalım şunu. Tamam. Koy. Çubuk yapacağım. Ah, tamam. Al çubuk. Şöyle bunları da birleştirelim. Şöyle. Bunu da bir tık aşağı. Şöyle. Şöyle. Ah. Aa. Şunu buna koy. Tamam. Bu da böyle aşağı. Of. Ne kadar da saçma ya. Ay tamam tamam ben elimle keserim. Bir şey yok, bir şey yok. Bir dakika. Yapmak yerine bundan alsam. Şuraya çubuk. Kılıç, balta aldım. Kazma, kürek. Bir tane daha. Çapa. Tamam. Bitti. Sonra belki madene falan giderim. Bir şeyler olur. Güm.
Şunu da kes. Tamam. Şimdi bunları yine tekrar tahtaya çevireceğim. Sonra geri gidiyorum. Evet. Ağaçlarımızı keselim. Dörder dörder tane gidiyor tahta şekli. Her ağaç bize dört tane tahta veriyor kestiğimiz için. Evet, devam. Of, altmışı geçti. Allah'tan en, en şeyde şey varmış. Hoppa. Aldım. Tamam. Oy, ne kadar çok odun var. Neyse, tamam tamam vazgeçtim. Sonra alırım. Ay, alırım. Tam buraya yapıyorum evimi. Evet, şöyle koyalım. Birazcık daha odun keseyim en iyisi. Altındakini kesmemişim. Evet. En iyisi siz böyle sıkıcı sıkıcı izlemeyin benim odun, ay odun kesmeme. Videoyu durdurmamışım. Bayağı bir ağaç kestim. Baldanın da, ay baltanın da şey olmuş. Çok oldu. Ve ben videoyu durdurmayı unuttum. Vay arkadaş be. Puy. Elma al al. Böyle boş boş izlediniz. Konuşmadım bir de. Vay be.
Tamam neyse hadi devam. üç iki üç. Küçük olmadı değil mi? Hı, olmamış. Şöyle. Tamam. Dat değil rat dat dat. Tamam. Koy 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 koy. Daha Baltanın canı gerçekten de çok azaldı. Neyse yenisini yaparım. Baltayla da tahta kesiyorum ya. Evet. Evin içinde neden ağaç kabuğu giriyor? Ay ağaç kabuğu demişim, ağacın çimeni. Hadi sana bay bay. Akşam olmadan keşke şu evimi bir yapsam. Ay ben daha bir de koyun bulamadım. Ya tepemde ağaç. Ah. Çubuk. Ee, onu ben mi attım yoksa biri mi attı? Yoksa oyun şey mi yaptı? Yeni seviyeye geçmem için. Anlamadım. Neyse. <gasps> Oy. Çok iyi. Çok ileri, çok ileri. Ay gerçekten de çok ileri yapmışım. Yok hala çok ileri. Hayır kırılıyor. De. De. Tüh be. Koy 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 koy. Tan tan tin ton. Evet. Oo tam tamına eşit. Bir şekilde koymuşum. Kapı yapmam lazım bir de daha. Aha. Madenden de şey yapmam lazım. Koyunu bulmam lazım. Oho. Tahta bitti. Ha yok bitmedi bitmedi. Şurada da on dokuz tanecik var. Oh no. Evet. Koyduk.
Ah be. Ay akşam olacak, çok az kaldı. on iki tane tahta çıkıyor bundan. Bari birazcık daha fazla alayım da şey yaparım. Çatı, yeni balta. Ay çatı demişim, kapı, yeni balta. Yatak. Ay koyunlar hiç buraya gelmedi. Hep bu. Ah be, gece gece koyun arıyorum. Allah. Evin nerede? Ay kaybolmadım, tamam. Ha, kayboldum. Yok yok. Hala ben yerden çubuk topluyorum. Bu sefer farklı bir ağaç topladım ya. Uy, tamam çatı tamam. Sıra kapıda, kapı. Al. Üç. Bir tane alacaktım da. Neyse hadi üç. Ee, ben bu gece nasıl hayatta kalacağım? Dışarı çıkıyorum ben, korktum, tırstım. Tırsıyorum hatta. Şeyim var evet. Bari evimin için birazcık aydınlık olsun. Ha, fırın yapmadım ama. Oho. Neyse olsun, ben yine de hazırlıkla yapayım. Bir sürü kum topluyorum. Ay ben havuzun altında. Devam. Kum kazmaya devam. Ben bu gece nasıl geçireceğim günümü ya? Koyun avlamayı unuttum ya. İlk başta koyun avlayacaktım ya. Ne güzel. Of. Neyse. Kır kır. Ay bir de fırında. Oho.
Hepsini tut haydi. Haydi Steve. Ah. <gasps> Oh. Ay tamam. Ana tekte öldü. Evet. Birazcık puanımızı aldık. Evimize geldik. Ay hiçbir şey gözükmüyor şu an. Bakalım bugün menüde ne var? Ara. Bari parke yapayım. Tamam hadi parke. Evet. Ay. Biçmen sesi. Tahta sesi. Ay kürekle niye kazmıyorum? Ev birazcık büyük ne de olsa. Ay hala gece. İnşallah creeper'lar gelmez. Ne oluyor ya? Ha dur. Dur dur. Balta yapayım kendime. Ee, balta ha tamam. Baltayı şu tüy yerine koyuyorum. Tüy ne alaka anlamadım. Bir de önüme Enderman çıkıyormuş. Ay. Iy. Ay hızlı hızlı kes kes ya şunu. Koyun yok işte ya. Keşke koyun yerine bu beyaz ağaçtan olsa yatak. Of. Of. Çık. Çık çık. Ah. Ay. Ha. Tamam koy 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 koy. otuz iki tane oldu. Şu an ben hiçbir şey göremiyorum.
Şu an gerçekten hiçbir şey göremiyorum. Oy. Gerçekten de ben bu geceyi çok zor geçireceğim. Ay. Bari sabah olana kadar bunları kazıyorum ya. Yok, bunlar yetmeyecek. Birazcık daha. Yavaş yavaş sabah oluyor be. Huh. Evet arkadaşlar, çok şükür sabah oldu. Şimdi koyun bulmaya gidiyorum. Ama koyunlar nerede ya? Neyse, koyun bulana kadar birazcık şey kazayım. Yer kazayım. Kum yapayım. Cam yapayım. Aydınlanayım. Şöyle kır. Kır. Evet. Şöyle devam ediyoruz. Neyse, ben çıkmasın bir yolunu bulurum. <gasps> Demir buldum. Oha. Bunu kırması da çok uzun sürüyor ya. Güm. Vay be. Şöyle devam edelim. Bakalım ileride ne var. Kır. Boz. Şap. Şunlardan almayacağım. Bunlar ne bilmiyorum ama yine de gerek yok. Bana sadece taş. Taş lazım bana. Bana bir tek taş lazım. Ne? Toprak gibi bir şey. Neyse. Hadi devam. Şu an çok ileri doğru gidiyorum. Kömür. Şurayı kırayım.
Tamam neyse. Kömür al kömür. Of, kömürlerden aydınlanırız. Bir güzel aydınlanırız ki kömürlerden. Al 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 hadi. Kömürle aydınlanacağız. Hadi bakalım. Hazırlıksız geldim be. Ya da kömürlerde bence çok alalım çünkü kömürlerde şey yapmama yardımcı olur fırına. Tamam. Artık buradan çıkalım. Neyle çıkacağız? Ay yok yok. Hı, buradan böyle bir sürü No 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 no. Ay ondan sonra şey bitiyor. Bakayım kaç tane toprak. Kaç toprak kaç toprak? Üç mü? Of. Ama bak buradan topluyorum. Mükemmel bir şey. Niye üç? Pardon. Oha, benim toprağım varmış. Ben şok. Neyse. Çıkış yeri buradan. Tamam. Oh, kurtuldum. Şu delik teşik yerden. Şimdi kumum var. Böyle parkeleri yaptım arkadaşlar. Nasıl olmuş? Evet, şimdi kumum var. Ee, fırın. Şöyle dört meşale alalım, aydınlatalım evin içine. Evet, böyle güzel. Şimdi ee, otuz dört tane kaldı. Fırın.
Ha pardon. Buradan. Fırın yapılıyor. Evet. Fırın aldım mı? Evet, fırını almışım. Kılıç al. Aldım mı? Evet, aldım. Değiştir. Şuna yer değiştir. Tamam. Evet, balta, kazma, kürek, çapa. Bakayım var mı envanterimde? Var. Balta, kazma, kürek, çapa. Tan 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 tan. Don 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 don. Tamam. Bir de sandık yapayım ya. Of, sandık sandık sandık. Neyse bir camlarımızı yapalım. Ay ne kadar da çok şey var. İş. Bu arada arkadaşlar bu aşağı indiğim şey maden değil. Maden değil. Yanlış koydum neyse. Bir şey olmaz. Şimdi bu kumumu koyuyorum. Ee, kömür koy. Evet şimdi sonuç cam olacak. Cam. Cam falan gelecek. Hmm. Şimdi ne yapacaktım unuttum. Ha sandık. Tahtam var ama dört. Yetmez o tahta. Evet o tahta sandık yapmama yetmiyor. Maalesef. yedi e, kaç? Neyse alayım. dört beş tane odun. Bu kılıç ne kadar da değişik. Kazma da. Neyse. Odunu kesiyoruz. Şipşap. Allah. Biraz ama neyse bu olsun. Odunu kesiyoruz. Şipşap. Bu benim uydurduğum bir şarkı. Gerçekten çok uydurmaca. Neyse. Hadi bakalım. Kes kes. Kır kır. Güm güm. Bam bam. Kır kır. Odun kes. Odun kes. on iki tane odunum var abi. Bu ne? Bu ne? Evet. Odunlarla ee, hani sandık? Ha yok. Önce bunları birleştiriyorum değil mi? Aynen. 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 Biz kötüyüz. Evet. İki tane sandık büyük yapacağım o yüzden.
Koy. Tamam. Ee, bunlar yedek olsun. Şeyler bitince bunları koyarım. Şu griler. Cama bakacağım ben, cama. Buradaki tüm gereksiz eşyaları buraya koyuyorum. Tamam. Ay. Tamam. Bakalım. Oo, al. Envantere koy. Şimdi bunu böyle şey yapacağım. Böyle böyle cam yapacağım. Da. Heh. Tamam. Tamam. Tım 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 tım. Şimdi kır. Koy camını. Evet, ilk cam böyle. E, birazcık değişik bir duruşu var aslında da neyse. İlk cam. İkinci cam. Şu arkadan devam. Dört. Kır kır. Yan cam yapınca daha çok cam oluyor. Oo. Bu video demek ki çok uzun oldu. Kır kır. Kır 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 kır. Tamam. Güm güm bam. Ton ton tun. Ah. Güm. Pom. Koy koy. Aha. Hii, ışıklar. Işıklar. Bir dakika. Ben de diyorum ev niye karanlık oldu. Tamam, ışıklar böyle. Bu da böyle. Tamam. Sen de gel. Sen de böyle. Tamam. Aydınlamaya devam. Bir de şunun... Aha, bitti. Sonuç beş cam. beş cam. Ellerden... Aha, tamam. Tım tım tım.
Niye gene eğildi? Tamam. Evet. Oh. Şöyle şöyle güm güm bam koy. Du. Oh. Ha. Koy. Baltayla kesiyorum ya. Uğraşamam ben elimle. Tamam. Tamam. Evet. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Bitti o. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek üzere ve bu videodan bu kadar da ve şimdilik görüşürüz ve bay bay.